Herkese merhabalar. Bugün sizlere tanıtmak istediğim oyun Chronos Before the Ashes diye bir oyun. E, oyun öncelikle sistem gereksinimi olarak çok fazla bir şey istemiyor. Yani G T X altı yüz altmış istiyor minimum özelliklerde. Bende G T X altı yüz elli var şu an ve e, bir gigabaytlık modeli. Yani sistemin önerdiğinden, oyunun önerdiğinden bir kademe daha aşağı e, bir ekran kartına sahibim. Ama bana bin seksen p'de orta ayarlarda, tam orta ayarlarda oyun da oynatabiliyor ve üstüne üstlük kayıt da aldırabiliyor. F P S'im de elli F P S altmış F P S arası gelip gidiyor. Oyunun güzel taraflarından bir tanesi Türkçe yamamız var. sekiz gigabayt RAM istiyor. Eski nesil işlemciler istiyor. Yani bugün hani çok böyle eski olan bir bilgisayarınız da olsa, yani bin liralık bir sisteminiz de olsa bu oyunu oynayabiliyorsunuz üç aşağı beş yukarı. O yüzden bunu incelemek istedim. Hem de güzel yirmi gigabayt değer kaplıyor. Hikayesiyle vakit geçirebileceğiniz Türkçe yaması olan güzel bir oyun. Şimdi yeni oyunumuza bir başlayalım. Cinsiyetimiz erkek, kadın olalım. Kılıçlı değil, baltalı olalım. Gündelik bir, e, hikaye moduna da giriş yapalım. Bakalım şimdi hikayesi neymiş, ne değilmiş, oynanışı nasıl, bunları bir görelim bakalım. Oturalım teyzem ama herkes oturuyor.
Listen all. Listen well.
Hepsini dinleyin. Tamam, dinleyelim.
Tonight I speak to you the tale.
Ma elemanlar da var.
Tale of the Scouring.
Tamam, dinliyoruz. Ovma hikayesini anlat bize teyzem.
Long past, world was different. Towers of metal and stone scraped the sky.
Uzun geçmiş he?
People roamed free.
Yani şu an eski çağın getirilerinden bahsediyor herhalde.
Never hid. Never feared. Thousands of us. Tens of thousands. Not like our tiny tribes.
Küçük kabilemiz gibi değil. İnsanlık küçülmüş anladığım kadarıyla.
Then came the beasts. From inside one of the rusted places. Hunted us.
Paslı yerden.
Drove us into the cracks and crevices. Came the beasts on orders, directed by the will of one.
Birinin iradesiyle yönetildi ha canavarlar. Yani birileri bunları yarattı.
The dragon.
Ejderha.
Was him scoured our world, scours it still from where he hides.
Tamam.
You're our bravest young one.
Ben en cesuruyum, genç olanım.
Smartest. Best.
En zeki ve en iyiyim. Tamam.
Once a year, in the darkest of the rusted places, the great stone wakes, opens the way to the other world. When it does, you will go through. You will find the dragon.
Ha oradan geçeceğim, öbür dünyaya gideceğim, ejderhayı bulacağım ve onu öldüreceğim.
Will kill it.
E teyzem bir de şey, camları da sileyim diyeceğim de cam yok evde.
Get thrown back out for the deed is done, you might. But you will use that year. Grow stronger, wiser, till the stone wakes again. And you keep going back. To your last breath, you keep going back.
<laughs> Nasıl yani ya, ne son nefesi?
Till the dragon dies.
Ejderha ölene kadar devam edecek. Tamam. Vallahi güzel hikaye anlatıyor.
Or you do.
Ya da yaparsın. Ha biz yapmayalım desek o zaman öyle bir şey olmuyor mu yani? Neyse güzel yani, bir halt barımız falan da var. Ver baba bana. Şimdi önce şu sesimizi birazcık kısalım. Tamam, sesimizi kıstık. E güzel gidiyoruz peki. Saldırıdan kaçınmak için B'ye bas. Tamam. Peki neyimiz var bizim? Yaş on sekiz, seviye bir. Vay, yaş yaş. Demek ki bunu inceliyoruz. Yani bu karakterin yaşı geçtikçe e, birazcık daha da sıkıntı olabiliyor. Yani sizin grafikleriniz tabii daha açıkta, e, oyun daha iyi gözükebilir. Daha iyi rendering alabilirsiniz. Ben şu an mevcut elimdeki ekran kartıyla bunu tanıttığım için görüntü birazcık kötü e, gözüküyor olabilir. Onu da arttırmak için e, mesela seçeneklerden birazcık görüntü kalitesini normal değil de ya da işleme kalitesini yüksek yapabiliriz. Bakalım değişti mi? Yani şöyle böyle birazcık belki de birazcık etki etmiş olabilir. Hadi devam edelim bakalım. Lan kapı mapı kırılıyor bir şeyler. Yani burada bir render problemi de var galiba bu oyunda. Yani şu kaplamalar yüklenmiyor ve bu ekran kartından e, oluşan bir durum değil şu an için. Yani bin seksen çözünürlükte oynuyoruz ve bütün ayarlarımız, grafik ayarlarımız ortada. E, gerçi böyle oyunlarda da çok da fazla böyle grafik gibi bir şey de aramıyoruz. Yani işin aslını söylemem gerekirse öyle bir durum da var.
Biz herhalde yani asansöre falan bindiğimize göre gelişmiş dünyaya gelmiş bir yaratık var ve bizim e, nasıl söylesem dayım vallahi keseceksin ha milleti, dur dur. Bizi herhalde tekrardan hani e, orta çağlara geri döndürmüş. Hızlı koşamıyorum. Bloğu buldum, saldırıyı buldum. Ağır saldırıyı buldum ama hala hızlı koşamıyorum. Tamam. Şöyle taklacı güvercin gibi gidelim. Hoppa. Ver baba bunu da. Bu arada bu kaplamalar, e, kaplamaların sıkıntısı ekran kartından değil, onu söyleyeyim. Çünkü e, bu oyunun kendi, anladığım kadarıyla kendi sıkıntısı. Onu da şöyle göstereceğim. Şimdi bizim işleme kalitemiz yüksekti. E, çözünürlük kalitemiz de bin seksende. Yani bunu yükseğe alsam da ben, e, hani ekran kartının birazcık suyunu sıksam da hiçbir şey değişmiyor. Bakın betonlar böyle, yer böyle. E, işlemeyle ilgili bazı sıkıntılar olabilir bu oyunun ama biz yine incelemesini yap- yaptık yani yapıyoruz da. Sistem özelliklerinden bahsettik. E, oynanışına bakacağız. Bir de ilk bölümü de aradan çıkartalım. Bu ne? Vay, bilgisayar falan var. Atom serisi diyor ya. beş megahertz. Yönetici olarak ayarlandı. Başarısız hata, hata kodu. Erişim reddedildi. Tamam. Burayla bir işimiz yok herhalde. Sadece şu yer kaplamaları beni çok rahatsız etti ya. Hani yerler böyle birazcık daha düzgün bir kaplaması olsaymış yerlerin. Hani şu betonlar bile gayet iyi. Ama bu yer kaplamaları e, ve asansörün kaplamaları beni çok fazla içimi açmadı açıkçası. Yani başka oyunları incelerken ne güzeldi. Bu oyunda böyle kaplamalara geldik ve sıkıntı.
Please proceed to the emergency exits.
Oyunun hikayesinin bu kadar olması da bir garip.
Please exit the building immediately.
Küçük anahtar şu kapıyı açıyordur zaten. Yani kadın bize ya yaparsın ya yaparsın dedi. Biz de tamam dedik ve bir hikaye dinleyerek burada tamamen direkt oyuna girdik. Yani anlamadığım bir şekilde. Hiçbir düşman görmedik, hiçbir şey görmedik. Bizi adaya koydular, devam.
All subfloors are now under lockdown. Please proceed to the emergency exits.
Vurdun ona be. He? Vurmadın mı?
This is not a drill. Please exit the building immediately.
Vurayım mı be?
For your safety, please use the designated emergency exits.
Yok, bu, bu pek iş yapmayacak. Yani buraya vurmak pek iş yapmayacak gibi.
Ee, biz nereden gideceğiz? Bu arada burada ne yapacağımızı buldum. Bu anahtarı aldık ve e, bu anahtarla muhtemelen şu evet bilgisayarı e, devreye sokup bu acil kilidi devreden çıkartacağız aşağı bilgisayarda. E, okuduğumuz gibi bir öğe incelemek için tamam bunu kullan. E, bir de şöyle bir şey var. Bu oyunda Epic Games'ten bu arada isterseniz satın alabilirsiniz. Dediğim gibi kaplamalar e, benim ekran kartımdan da olabilir. Şu an mevcut kullandığım eski tip ekran kartından. Ama e, bu olmaya da bilir. Beğenmezseniz iade etme seçeneğiniz var ya da bir denemek için en azından torrentten indirebilirsiniz. Şu an yirmi lira Epic Games'e gayet de ucuz bir rakam.
Please exit
Devam ettik. Ee, ön yükleme menüsü yükleniyor. Tamam.
For your safety,
Rapor ana bilgisayara erişim ver bize.
exits.
Hata seksen sekiz. Raporlar. En son aday grubu öncekinden daha iyi. Ya sal bunları sal. Yine yine aday grubu falan abi. Gel menüye, bas kontrolü. Yönetici kararı on üçü başlatıyorum.
This is not a drill. Please exit the building immediately.
Hata kodu seksen sekiz. Allah Allah. Acil kitlemeyi devre dışı bırak. İşte bu kadar ya.
Restrictions have now been lifted.
Çıkış çıkış hadi.
Cooperation.
Çıkış hadi. Yani aslına bakınca böyle bir on beş yirmi gigabaytlık oyun içinde yani kaplama ve zaman geçirmek isterseniz yirmi liraya e, böyle inceden de bir hikayesi olan bir oyun. Sizin bayağı bir zamanınızı öldürecektir. Yani yirmi lirayı çoktan çıkartacaktır diye düşünüyorum. Hele bir de e, mistik bir şeyler olduğunu varsayarsak e, yani keyif almamanız zor gibi gözüküyor. E bir de güzel bir sistemde oynarsanız belki çok daha e, farklı olabilir. Yani muhtemelen benim ekran kartımdan dolayı da bu kaplamalar ilginç gözüküyor olabilir diyeceğim ama sadece yerde var. Ha, buraya koyabilecek bir şeyimiz yok. Tamam. E, devam edelim bakalım ya. Staminamız da varmış yukarıda. Güzel. Bak pıt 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 düşüyor. E, en azından bizi kapıya kadar getirdi. Bir de çok çok çabuk da doluyor ya staminamız. Aç kızım şunu be. Aç bir şey de vur aç. Allah aşkına vur aç şunu ya. Yok, vurup açmayacak. Çünkü burada tuş var. Ben Keko gibi gidip ona bak. Allah Allah. Oğlum nerede? Nerede bu? Burada bilgisayar bilgisayar mı var? Bakayım. Hiçbir şey de yok be kardeşim. İlla aşağı inip öbür ana bilgisayardan mı kurcalamam gerekiyor ya her şeyi? Kitli diyor. Ben kesin yine aşağı inmem gerekecek ya. Aynen öyle. Aşağı aşağı bilgisayara inip şu sistem tanımlamayı başlatıyorum. Uyarı kodu. Şunu başlatalım. E güzel. Şimdi de bunu başlatalım. Anında lan. Sal bakayım. Bu ne lan? E bu ablanın dediği taş.
Aha, seyahat edebilir. Diğer dünyaya geçiş. Anladım. Bu bilgisayarları açtıktan sonra diğer dünyaya geçiş yapıyoruz. Ejderhanın olduğu, o ilk söylediği bize ejderhanın olduğu yere geçiş yapıyoruz. Güzel. Ben sandım ki oyun bir ara böyle baydı beni yani. Oraya git, buraya gel, oraya git, buraya gel. E şimdi birazcık da hareketlenecek. Güzel güzel. Hareketlensin tabii. Bak geldik. Savunun lan, Malkoçoğlu geliyor. İşte budur ya. Standart saldırı, tam saldırılara geldik. Bu ne lan? Gel lan buraya. Yat aşağı. Gel. Gel seni bir bloklayayım. Lan yat aşağı. Biraz kontroller bir garip. Yani ben oyun koluyla oynuyorum. Kontrolleri algılamak birazcık garip oluyor ama e, yine çok da kötü değil. Sadece bu yer kaplamaları bana çok enteresan geldi. Yani bu yer kaplamalarını ben hiçbir şekilde, yani özel kaliteyi de açsak baksana kenar yumuşatma yüksek, yani bunlar en yüksekte. Yani yine hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Ben anlamadım yani. Neyse. Kaplamalara takılmayacağız. Belki de düzeltmişlerdir. Ben oyunu şöyle bir inceleyeceğiz zaten. Bakacağız. Bu neymiş? Bu kristal kalp bir ejderhanın can kanıyla hareket ediyor. Tamam. Bu ne lan? Gel buraya. Ne bu? L düğmesine basılı tutarak gelen saldırıları engelli. Bunu zaten biz bayağıdır yapıyoruz be dostum ya. Yani bunu, bunu bayağıdır yapıyoruz. Bir de okçuları da mı var bunların? Ya bu yetmedi, bir de okçu da değil lan bu. Ne bu? Bu ne? Bu taş parça silahlarınıza... Tamam, silahıma koyabiliyor muyum bunu peki? Inventory'mi açıp çantamı açıp demir balta yükselt. Hmm, üç tane taş bulursak demir baltayı yükseltebiliyoruz. Bu güzel. Yalnız oyunun içeriği de güzel. Yani yirmi liralık bir oyun olarak baktığınızda fena değil. Yani bir de ben böyle yirmi lira yirmi lira diyorum. Belki bu gece zamlayacaklar oyunu. Yani onu da bilmiyorum. Aç bakalım. Düşmanın yakınındayken düşmanı kilitlenmek için R'ye bas. Heh, bize lazım olan şey. Lan gel buraya. Benim canımı sıkma. İki atıyorum zaten. Lan.
İşte şu ikisine vurma muhabbeti olunca oyun bir güzelleşiyor ya. Bir taşta iki kuş <laughs> vurmuş oluyoruz. İkisine vurdum mu onu da yatırırım. Aa bak bak bak. Zıbına bak. Al kalkanı yersin al. Hey be, level atladım ha. Ne oldu, yaş on dokuz mu oldu birader? Karakterimiz seviye kazandı. Ya bu klasik şey oyunları gibi ya. M M O oyunları gibi falan herhalde yani. Hani level var, item kasıyoruz. Ya Assassin's Creed de böyleydi. E tabi yani performans ve grafik açısından yıllar var yani. Hani bu oyunun daha bir yüz iki fırın falan ekmek yemesi. Evet, bu da bir bug mı? Kesin. Bu ne abi böyle? Bu kaplama nedir böyle? Bu garip bir şeymiş yani. Bu kaplamalar bence şu an benim ekran kartımdan kaynaklanıyor olabilir gibi geldi ama bilemiyorum ya. Yat aşağı. Yani şundan sonra yani şu ateşi gördükten sonra biraz böyle hani bu oyunu oynay hani oynamayıp direkt böyle iadeyi basasım da geldi ama ee, bilemiyorum da tabii şimdi. Bak gel lan buraya. Ya sen kimsin oğlum bana vuruyorsun? Gel buraya. Ben ejderhaya da iki atıyorum yani. Onu da söyleyeyim, ejderhaya da iki atarım. Mesela buradaki ateş gayet normal. Çok enteresan. Neyse önemli değil. Bir aşağı inelim diyeceğim de aşağıda inemiyoruz ki. Yani şu an ne yapmam gerek burada onu da tam anlamıyla bilmiyorum. İn, in babacım aşağı in hadi. Ya kesin şu fırını falan söndüreceğiz de. Hani o fırını söndürmek için ne yapmamız gerektiğini de bize söylemiyor. Yani de bu ya bu görüntü çok kötü ya. Yani şu görüntüden sonra insanın oynayası kalmaz abi bu oyunu. Bu ne? Ya benim kaçtı mesela şu an. Görüntüye bak abi. Ah bug'lara bak Allah aşkına. Leş gibi ya. Yani bu bunu pek beğenemedim. Neden böyle oldu acaba? Benim dediğim gibi yani görüntü ayarlarımdan mı böyle oldu ama üfleyeyim mi buna? Ne yapayım? Kolu indireyim. Yani kol bile gözükmüyor ki. Kapat fırını, kapat. Oradan geçecek var. Kapat fırını. Kapat hadi. Hadi in bakalım aşağı. Bir de kontrolleri de bir garip. Bir şeyle hızlı hareket etmek istiyorsanız B'ye basılı falan tutuyorsunuz. Hani normalde e, left switch'e basılı tutarsınız. Yani soldaki topçuya basılı tutarsınız. Bunda öyle bir durum da yok. Şuraya bak. Allah yarabbim sen. O ne lan? Bozuk attı herif bana. Abim. Şuna dön. Ya lan. Vay artist. Vay artist. Yat aşağı. Bir de bize bozuk atıyor ne? Yalnız bozukayı da tahta şeyle kesiyorum.
Aa, kendi elemanını öldürdü. Vallahi bizi de öldürecek ha bu. Sık bir daha. Bak görüyor musun? Bak öbür, öbür N P C öbür N P C döndü mesela, arkasını gitti. Yani yapay zekada da biraz sorunu var bence bu oyunun. Yani diğer N P C döndü arkasını gitti abi. Olabilecek bir şey değil yani bu. Hadi gel. Gel buraya gel. Heavy atakla seni kesebiliyoruz. Üçüncü seviyede olduk. Baksana bak, bak diğer N P C'ler burada kalıyor. Ondan sonra bana saldırmayı tercih ediyorlar. Yani bu, bu garip mesele orada dururken vurma bana, vurma bana. Vurma bana. Allah Allah, birazcık enteresan ya. Oyun, oyun olarak birazcık enteresan. Yani bence bu oyun e, bu kadar böyle bir incelemeyi hak ediyor. Yani N P C'ler falan da çok kötü abi hani o. Yani minionları çok kötü. Baksana bak içeride bir şey vuruyordur. Açayım bakayım kapıyı. Ne istiyor bu? Boss fight mı bu? Ha, bu da buranın bir marketingi gibi bir şey herhalde anladığım kadarıyla.
I know not of your kind, stranger. Dark what destroy out.
Aha dur.
Too long a tale, but instead.
Ha, burada hikayeler kısmına girebiliyoruz. Yani sal sal.
This is what the oh.
Ee, birazcık şey olabilir. Mesela bu dayıya vurabiliyoruz.
Careful, pale skin. I won't warn you again.
Seni bir daha uyarmayacağım diyor. Peki bir dakika.
My hammer will silence you.
Hadi gel. Senin canın kaç ki? Oğlum sen, sen canın kadar konuş bana. Sen bana canın kadar konuşsana. Yani bu, bu eleman ölmüyor mu? Canını da göremiyoruz ha. Gel buraya gel. Hop. Bu, bu elemanla al şunu ye bakalım bir kafana. Yani bu elemanın canını da görmüyoruz. Muhtemelen bu böyle e, sabaha kadar fight atabildiğiniz e, bir dayı. Baksana bu. Bu nedir abi? Oho. Oğlum buna vurduruyorsun. Buna bizi vurduruyorsun. Bari kestir lan şunu.
Bu ne be? Ha, ejderha kalbini sağlığı kazanmak için kullanabiliyormuşuz. Peki, peki bu dayıdan böyle kaçabiliyoruz mu? Yo, dayı geliyor. Gayet de geliyor. Gel bakalım. Yok. Yani bu, bu birazcık garip olmuş. Bu dayıyla böyle sabaha kadar fight atabiliyor olmamız. Ee, ultra garip bir şey ama ben bu oyunu böyle beğenmedim yani bu kadar e, incelemesi yeter. Çünkü dışarı çıkınca da bu dayı bize kilitlenmiyor mu? Geri dönüyor. Yok. Bug'da kalmış, gidemiyor abi. Cidden mi yani? Bu oyun bence iadeye hak eder. Yani e, inceleme izleyenler olursa da bana hak vereceklerdir diye düşünüyorum. Başkaları çektiyse onlardan da <laughs> izleyebilirsiniz ama benim e, yani yirmi iki Aralık'ta oynadığım e, Chronos Before the Ashes bu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum ama bence bu oyuna yirmi lira da vermeyin yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.